Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu değişik bir hesap. Bu benim arkadaşımın hesabı değil. Bu benim kendi ikinci hesabımı kurdum. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ee, büyük, yani çok büyük kutular açacağız. Pro hesabımda da kutu açacağız. Büyük kutu, mega kutu, büyük kutu ve yüz altın. Bir savaş kutusu, takım etkinlikleri, yirmi beş jeton, kulüp, kulüpler ve büyük kutuyu da açacağız. Ee, pro hesabım şimdi girmeyeceğim. Hızlıca bence şimdi kupa yolundan başlayalım. Kayıt devam ediyor. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Bunları aldık. E, jetonumuzu hmm, ne versek? Direkt işte tam şöyle verdik. Kulüpleri aldık. Kulüp oyunları. Yani bu kulübe, hayır, şimdi öğreticiyi dinleyemem. Büyük kutu bir şey çıkmadı. Harika. Ben bu kulüpten çıkacağım ama. Büyük kutu. Büyük kutumuzu açıyoruz. Aa, bir şey mi çıkıyor? Hayır, bir şey çıkmıyor tabii ki. Mega kutuyu en son açacağım. Aa, bir şey çıkıyor. Karakter çıkıyor arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar, Tara. Gizemli savaşçı Tara. Arkadaşlar, ben bu arada mega kutuda hiç şanslı değilim. Hep büyük kutuda şansım vardı. Arkadaşlar Tara çıktı. Tara. Yeni gizemlimiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben burayı keseceğim. beş jeton, savaş kutusu, on elmas ve mega kutu var. Hemen yetmiş beş. Ben aslında Crow'u maxlamak istediğim için Crow'a vereceğim. Bam. Tara çıktı ya. Nasıl bir şans? Anam dur, savaşı verdi. Ha, tamam. Tamam tamam. Tamam, buradan yıldızı aldık. Başka bir şey yok.
Savaş kutusu. on elmas. Mega kutu. Hadi bir altı yaz ya. Ah. altı yazdı. altı yazdı. Hadi karakter. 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 Carl. yirmi beş bul. otuz Grom. Grom da seviye yükselecek. Karakter. Lola.
Look at the eyes, Chico.
Lola çıktı. Lola Lola Lola. Ana arkadaşlar kırk altı karakter oldu. Lola.
Roll out the red carpet.
Arkadaşlar iki tane karakter çıktı. Bir Tara bir Lola. Oo. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Şu an çok mutluyum. İlk videoyu kaydı başlatmışım bu arada. Savaşçı vardı bir yazıyor şunda ne? Neymiş bu, dur bakayım. Ee, ha Dynamite'ın yıldız gücü çıkmış. Ya çok mutlu oldum. Lola çıktı. Lola. Bir de Tara çıktı. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Seviyorum. Kanalıma abone olun. Like atın.